Bu da bir bok biliyormuşum gibi anlatıyorum ben, biliyorsunuz yani. En sevdiğim şey boş ahkam. Ya hep diyoruz ya işte aşk şöyledir, kadına böyle yapacaksın oğlum. Anlatıyorum ya sanki dünyanın en duygusuz, en acımasız adamıymışım gibi. Zayıf özgüvenimi güçlüymüş gibi gösteriyorum. Anlatıyorum işte Instagram'da nasıl fotoğraf koyarken yalan şekil şukul yapıyoruz. Burada anlattıklarımda aşkla ilgili. Bazı şeyleri diyorum ki erkekler böyle yapıyor. Ulan ben yaptığım için erkekler böyle yapıyor diye anlatıyorum. İlişki mesela kadınlar için ilişkinin içinde bitiyor. Lan bu çok tehlikeli biliyor musun? Diyelim ki 5 senelik bir ilişkin var. Kadının ilişkiyle işi 4. sene bitmiş olabiliyor. Bir sene Aybey yaşıyor seninle birlikte. 5. senenin sonunda bam diye ayrılıp gidiyor. Sen de böyle kalıyorsun. <laughs> Ne? Asla geri döndüremiyorsun kadını. Senden ayrıldıktan bir ay sonra biriyle sevgili oluyor kadın ve diyorsun ki ya bak sadece bir ay sonra biriyle birlikte oldu. Aslında o kadın için bir sene bir ay. Aynen öyle mi? Allah kahretmesin sizi. Oğlum açık açık söyleseniz biz de başkalarına bakmaya başlayalım. <laughs> Bu ne lan? Kim ayrılırsa ayrılsın ve bahanesi ne kadar kuvvetli olursa olsun sonunda duyacağımız cümle şu zaten. Bu kadar kolay mı?
Yaşarım, gözlerim doldu.
Gözlerin mi doldu?
Vallahi ben çok kötü oldum.
Ay yavrum ağlama lan, ne olacak? Onun bayağı ağlıyor lan. Ben bunu sen duygulan diye söylemedim. Ama en azından şu şekilde hafifletebilirsin. Senin için çok özel bir olay gözlerinde olduğuna göre. Senin için özel olmadığını şununla kanıtlayayım sana. Bunu ben anlatıyorum ve bunu senden dinlemedim. Ben bunu benden dinledim. Ben bunu komşumdan dinledim. Ben bunu mahallede maç yaptığım arkadaşlarımdan dinledim. Ben bunu bütün erkeklerden dinliyorum. Yani bunun bizim için özel bir durum olmamasını sağlar bu. Boş ver. Sıkma canını ya. Kadının bize yaptığı haksızlık bence. Bir sene önce bitmiş kadının beyninde, kafasında. O bir sene neyin yanımızdasınız hala? Bir umut belki düzelir falan diye mi yanımızdasınız? Biz düzelsek ne olacak? Biz düzelsek bir üstünü isteyeceksiniz. Bir üstünü, bir üstünü, daha fazlasını, daha fazlasını, sonunda diyeceksiniz ki olmuyor. Zamanında yaptıklarından dolayı yenileri kurtarmıyor diyeceksiniz. Yine hayır. Buradan bizi izleyen kadınlara sesleniyorum. Lütfen birazcık açık olun ya. Her konuda. <laughs> Kendine geldin mi biraz? Gül. İyi gelsin kendine moruk. Belli bir süre çok taş kalpli bir adam oldum ben. Kadınları belli bir tanımın altına koydum. Ve dedim ki kadın, kadın bana zarar veremez ki. Öyle ki bir dönem en iyi orkestra dahi bir araya gelse dokunamazdı hislerime. Oysa şimdi bir ıslığın melodisi bile paramparça edebiliyor yüreğimi. Evet hayat uzun. Yani daha birçok insan için güleceğiz tabii. Ama tek bir kişi için ağlayacağız ne yazık ki. Unutmaya çalışma, alışmaya çalış. Bizi 1 milyon kişi izliyor biliyorsun artık. Salladığım eli o 1 milyon kişiye mi salladım zannediyorsun?